mikrofonları önce, hepinizin de duymuş olacağı üzere çok üzücü bir şekilde Gülşen tutuklandı sadece şunu belirtmek istiyorum avukatları ailesi kendisi hepimiz çok üzgünüz burada müvekkilim Gülşen hepimiz gibi bir Türk vatandaşı Türkiye bir hukuk devleti ve yasaların müvekkilim içinde adil ve eşit bir şekilde uygulanmasını beklerdik e, kanaatimizce müvekkilimizin işlemiş olduğu bir suç bulunmamaktadır. Teknik bir bilgi olacak ama Türk Ceza Kanunu madde 216 tanımlı suçtan kendisi aleyhinde soruşturma başlatıldı. Bu suçun alt ve üst sınırlarına baktığımızda e, tutuklama tedbiri çok uygunsuz olmuştur. İnanıyoruz ki bu usul ve yasaya aykırı olan karar itiraz neticesinde kaldırılacaktır. Yarın sabahtan itirazımızı ilgili mercilere ileteceğiz. Konunun da takipçisi olacağız. Kendisi gayet güçlü durumda yaklaşık 3-4 dakika önce yanındaydım. Tabii ki üzgünüz, hepimiz üzgünüz. Böyle bir karar çıkmasını beklemiyorduk.